Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bu dünya pazarında insan insan ile alışverişte. Sende Allah'ın başka bir esması zuhur ediyor. Bende başka, onda başka. Bu karşılaşmalarımız boşuna değil. Bu dünya pazarından karlı bir alışveriş yapabilmemiz için birbirimize karşı sevecen, sayacan olmalıyız. Karşılaşmalarımız kin, nefret, haset ile olursa bu karşılaşmalarımızdan, bu dünya pazarındaki alışverişimizden zararlı çıkarız. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz.